Merhaba arkadaşlar, bugün katiller ve şaşırtılar sizlerle beraber. Kuzey neredesin? Gelmemiş. Gelmemiş.
Görünmez özel, görünmezlik özelliği aldım Ali. Bak şimdi bitti görünmezlik özelliği.
Nereden alıyorsunuz? Alıyorsun. Kuzey sen bu arada zıplama, Kuzey sen zıplama özelliği almıştım ya.
Gel gel gel. Gel rakip olalım.
Nereden aldın?
Buradan. Ama bence sen ee, şunu al.
Çok pahalı. Ama aldım.
Sen o zıplama şeyini aldın değil mi? Ali girme Ali. Gel takım olalım gel. Team olalım.
Böyle oluruz biz anca.
Böyle olur o.
Ya böyle.
Tamam.
Noob, noob adam bana gelsin.
Noob adam bana gelsin.
Tamam. Noob aslında pro'dur. Çünkü arkadaşlar noob kıyafeti yapanlar niyeyse çok pro.
Arkadaşlar ben babayım bam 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 ben bu yaptım. Hadi ya bana veya Ali'ye birisi gitsin.
İkimize de.
Ali ben uyuyorum.
Bunlar gelene kadar yüz bin yıl geçer diye değil mi?
Evet. Ben de kış uykusuna yattım.
Kışta mıyız Kuzey? Allah seni ne yapmasın.
Yapma oğlum yapma. Ya kız gel buraya.
Ya
Kız gel. Ya dans ediyor sanki bende yok o dans.
ya zık buraya gel. Kız değil zık. Tersini söylüyorum. Zık buraya gel. Neyse gelmiyor. Kim benimle tek var? Teke tek var.
Ben yokum.
Kim gelecek benimle teke tek? Tık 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 tık. Hadi gelmiyorlar. Noob'lar korkuyorlar işte ya.
Dın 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 dın.
Gel sen de gir ha. Arkadaşlar. Kız bana gelmesin. Aa sana noob biri geldi. O noobsa o produr. Ya bana gel. Heh.
<coughs> Noob bana gel Noob.
Hadi.
Aha!
Ya hadi.
Aha! Noob bende.
Arkadaşlar ben yenerim herkesi.
Demek öyle ha.
Benim takım arkadaşım beni vurmaya çalışıyor.
Selam.
Kuzey seni güzel öldürdüm.
Evet.
Ah, yes!
Anne ama ben ekip olmak istiyorum.
Noob sandıklarımız prolu.
Ekranımıza bakmayacağız.
O zaman oyunun ne anlamı var? Benim takım arkadaşım beni nasıl öldürdü? Kendisi de ölür ki. Az önce de kimseyi öldüremedi. Hepsini ben öldürdüm.
<laughs>
Ya ölür ya. Ölür ölür. Kuzey'im bunu, senin bunu yenme imkanın var.
Ölmem.
Hem de yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz. Bakın ne güzel ölmüşüm. Ya bu kadar.
Benimkinin internet gitti.
<laughs> Kuzey oyundan çıkma ya.
Çıkacağım.
Çıkma ya. Geliyor zaten. Ha! Adam seni vurdu sandım ya. Ya ya. Ya. Sizin ilk doğduğunuz odaya gidiyorum ben. Ama korkuyorum.
Ama gitme. Bıçak savaşı yapalım mı? Bıçak savaşı.
Tamam.
Gel hadi.
Çünkü tek bıçağım var.
Ya.
Oo, arkadan benimki seni vurdu.
Hayır.
Çünkü önüme çıkmadı. Ha.
Az daha beni vuruyordun ama.
Demek ki sen de kendi odanda bekliyorsun.
Öldüm.
Hmm. Ha, üstüne bir de sana bıçak attım. Tabancacıyım tabii.
Beni vurabilirsin sen yani. Ben izin veriyorum. Dananananan, danam, dananam.
Ya niye izin veriyorsun? Verme, verme.
Ya vereceğim zaten, yenildim.
Belki kazanırsın.
Dananananan, danan, dananananan, danan. Bak. Zafer bu.
Arkadaşlar Kuzey tek kalınca böyle korkuyor. Çıkıyor. Kendisini serbest bırakıyor.
Hayır korkmuyorum. Hayır korkmuyorum. Ben sadece oynamaktan sıkılıyorum tek başıma.
Tamam.
O yüzden de bir versus bir yapmıyorum. Aa dört versus dört var, gel.
Hadi gel takımız. Ama ben takım olmak istemiyordum neyse.
Aha.
Aha hani
En sevmediğim haritalardan derken ilk önce ben bilmiyorum.
en sevdiğim harita derken.
Aa ben iki kişiyi öldürdüm.
Aa,
Aa ben bir kişiyi daha öldürdüm ama öldüm. Ben üç kişiyi öldürdüm.
ben kimseyi öldüremedim. Kimse yok.
Ben kimseyi göremiyorum ki. Hmm. Kız bana ateş etmek istiyor. Biz iki kişiyiz, o kız tek kişi. Ha.
Ben şu anda seni izliyorum.
Ha!
Ali o cız çok zor.
Ya. Cız mı?
Cız evet. Aha.
Oo, arkadan dolandı. Ama ölecek.
Öldü. Ölecek. Öldü.
Ya adam sen niye geri geri bıçaklıyorsun? İleriye bıçaklasan yanlıştık. Bakın beni öldüremezsiniz ki.
Nanananam.
Değil mi Kuzey?
Aa, Ali bizden biri ölmüş. Ben de öldüm.
Aa, bizden birinin interneti de çökmüş. Benimki de çökmüyor.
Sen ben de onu dedim zaten. Bizden birinin interneti ölmüş dedim ya.
Ya ben de ölmüş anladım. Bizden birisi ölmüş anladım. İnterneti ölmüş demiş.
Ali neden hep bu tarafa bakarak oynuyorsun böyle? Ali daha bir kişi daha var öldürebileceğim.
İyi dayandım. Bence çok iyi dayandım. Ya birisi beni vurdu ya.
Ben de birisini vurdum.
Beyazlıyı mı?
Herhalde.
O beni öldürdü. İntikamımı almış. Kuzey ölme. Orada orada.
Öleceğim, ölürüm, öldüm.
Ya adam ya bizim takım arkadaşımız bıçakla kovalıyor dümdüz. Silahla ateş edebilir. Etmiyor. Ya sen manyak mısın? Ya sen manyak mısın? Niye bıçakla alıyorsun? Ya o oyunu.
Bıçakla dümdüz gidiyor ya.
Ya hem de hem de oynamıyor ama en sona kadar dayanabiliyor. Ben niye ölüyorum sürekli?
Aa ben o en zor kızı öldürdüm.
O en zor kız değil.
Aa ben birini daha öldürdüm.
En zor o beyaz.
Aa beyazlı beyaz ya.
O beyaz en zor. Ya sıfır dört. Ama bizden birinin interneti çöktü. Haksızlık ya.
Evet o haksızlık.
Ya ya haksızlık ya. Ya ama hepsinin benim başımda olması haksızlık.
Öldüm.
Tek ben mi varım?
Ali zıplıyordu. Ali tek başına kalmıştı. Ali muhtemelen öldürdü. Ali en zorlu kızı öldürdü.
Bir kişiyi vurdu.
Arkasında Noob beyaz vardı.
En zor noob beyazdı zaten.
Derken uh diyen Ali.
Uh demedim, ölmedim çünkü.
Uh diyeceğim şimdi birazdan bak. Hazır. Bir, iki, üç.
Ya sen niye, sen niye öyle diyorsun?
<laughs>
Sen öyle deyince gerçekten uh diyorum.
Öyle demezsen kazanacaktı.
Aa, bizim takımdan olsun. Gel gel. Çabuk ol. Yani doldu bizim takım ya.
Ya çubuk ol ya. Çubuk ol. Ben de diğerlerinden olurum. Hadi Kuzey.
Tamam mı? Sizin takımda bilgisayarcı.
Ben bunlardan rakipim. Ya ben seninle rakip olacağım.
Tamam ben Tamam ben bu beyazlılardayım.
Tamam aynı.
Hadi T M olsun herkes T M.
Hadi ya dörde dört. Kuzey gel şunlara gidelim. Ben kızı seçiyorum gel. Sen de.
Aa, gelemedim.
Kuzey gel. Aa! Ya noob adam git ya.
Tamam gelemedim.
Bir git ya. Of. Kuzey gir. Ha. Gir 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 gir.
Aa, aa, gir, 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 gir. Aa, benimki bilgisayarcı.
Ya benimki değil ya. Ya en mutlu kız bana geldi.
Öldü o kız. Yok. Ama ben onu vurmuştum, ben öldüm.
Oo, evet. Çok iyi.
Ya bu, bu adam bilgisayardan oynuyor ama çok noob oynuyor.
İşte çünkü biz proyuz. Senin adamın noob değil.
Hayır, benim adamım noob. Ali gel bıçak savaşı gel. Ya benim benim ama ama benim teamım öldü, benim teamım.
Ya kabul değil. Ben de öldüm.
Çünkü seni de ben öldürdüm.
Zaten eşitiz.
Ali hep hep bana kalıyor hep. Hep. Turu kazanırsak da hep ben ben kazandırıyorum bu teamı. Ali gel bıçak savaşı gel gel.
Ya hayır kabul etmiyorum.
Edeceğim.
Etmedim.
Edeceğim.
Etmedim.
Edeceksin ama.
Etmedim ama.
Ama edeceğim. Bir sonrakini edeceğim.
Etmedim ama etmeyeceğim ama. Etmeyeceğim ama. Senin adam öldü.
Ya ama benim, benim adam neden ölüyor hemencik?
<laughs> Çünkü yokum.
Bıçak savaşı. Var mısın? Hadi ya. Tamam dur vurmayacağım. Ben seni vurmayacağım. Ben seni vurmayacağım. Ben seni vurmayacağım. Ben seni vurmayacağım.
Ama Kuzey, sen beni vurmasan da ben seni vuracağım. Benim gibi çok iyi zıplıyorsun. Eşitiz ama.
Ya ama benim ya
Hiç ha ha olma.
çok zor. Yani harbiden böyle kazanmak hadi var ya.
Oha senin adamın çok iyi vurmak istiyorum. Çünkü senin adamın tutturdum ama. Senin adam beni öldürdü.
Ama ama biz kaybediyoruz. Çünkü benim adamım bilgisayardan oynasa da çok iyi. Harbi diyorum çok iyi.
Kuzey ben senden korkuyorum.
Ama ben de senden korkuyorum. Öyle de öyle de bir şey var. Aa sen ölürsün bizim tarafımıza gelirsen burada.
Ölmem.
Gel o zaman cesaretin varsa.
Ya nasıl öldürdün?
Ali ama çok of of. Ali. Ali o yok. O yok Ali, o yok.
Ne yok?
Öyle vurmalar vurmalar yok. Yoksa bu olur.
Sen niye vuruyorsun?
Yoksa bu olur da.
Hayır ya, ben takım arkadaşım.
Danananam. Ali, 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 Ali.
Çok darananam. Çok darananam.
Ya öldüm. Öldü bu adam. Bu adam öldü bak. Ben bu adamı tanıyorsam bu adam ölür. Bak. Ben bu adamı tanıyorsam bu adam ölür. Bak. Ne dedim ama? Ama ben seni uyarmadım bak.
Ya ben...
Senin arkadaş gitti. Senin arkadaş gitti.
Ama ben gitmedim. Önemli olan benim arkadaş değil, ben. Çünkü ben benim arkadaştan daha iyiyim.
Önemli olan senin arkadaş.
Senin arkadaş da gitti. Ya Kuzey danananam yaparım.
Ali, bıçak savaşına var mısın bıçağa?
Ya yokum. Korkuyorum.
Bıçak savaşı ama.
Ya ama sen oradan bana pusu kuruyorsun. Nişan alıyorsun.
Hayır, hayır, bıçak savaşı hayır. Hayır, bıçak savaşı hayır.
Ya ben bıçak savaşı istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ama sen istiyorsun ama yok. Sen istedin diye benim isteyecek halim yok.
Ya bakma ekranıma.
Ama sen orada pusu kuruyorsun. Çok iyi görüyorum. Dönüyorsun. Duruyorsun.
Ali. Sen beni öldürebilirsin. Çünkü ben kaçmak istiyorum. Ben kaçmayı seviyorum. Yani sen sen beni vurmak istiyorsan yani ben ölürüm.
Süremiz doldu.
Sen beni öldürmek istiyorsan yani ben harbi ölürüm.
Ama çünkü senin tipin,
T M arkadaşın öldü, biz kazandık.
senin tem arkadaşın beni öldürdü ha.
Alan alıyor çünkü biz kaybettik. Kaybeden biz.
Kuzey kim bilir belki kazanırsınız.
Allah'tan daha çok kim bilir söyleyeyim mi?
Sen.
Allah.
<laughs>
Aa, yendi.
Ben de iyiyim. Arkadaşlar ya video biter, görüşürüz.